Ulan ben geldim hayvanlar. İnsan bir ayağa kalkar. La hala yatıyorlar ya. Ulan ders dinlemeyecekseniz, ders işlemeyecekseniz gelmeyin. Biz de götümüzü yırtmayalım sizin için. Şuna bak, ay maşallah. Bu ne yapıyor lan kendi aleminde? Bu halde nasıl geldin okula? Müsaade var mı?
Ne oluyor lan?
Ulan hala kalkmadı hayvan.
Ya öf bok kokuttun ya. Harbi amına koyayım.
Olayımıza uyandığına göre hadi derse. Bu tıkırtı nereden geliyor lan?
Adam B'de B'ye gel. Hay ağzına sıçtığımı öldürdü. Ağlama uç. Beyt. B S gel lan.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz lan? Bunu yapmayacağınız. Derse bak derse. Buraya bakacaksın. Ben bu çocuğu sikerim lan. Oğlum gitarını delirtme şimdi. Anlamıyorsunuz mu lan siz beni?
Hocam o gitar kaç para biliyorsunuz mu ya? Üf.
Sikerim lan gitarını.
Aha merhaba hocam.
Ne yapmaya çalışıyor lan bu?
Of acıktım ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah.
Hayvanlar!
Yemeğim yaşıyor. Video bana ait değildir. Abone olup like atarsanız sevinirim. Üzülecek halim yok zaten. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.